Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır aklımda olan e, bir projeyi yapayım dedim. Yani uzun zamandır bu köpek balığı orijinal antenlerin satışını yapıyordum. Kendi arabama bir türlü takmak nasip olmamıştı. E, vakit yokluğundan takamıyordum. Şöyle bu antende gördüğünüz gibi içinde bir tane devre bulunuyor ama bu devre hiçbir işe yaramıyor. Yani resmen e, radyo dinlemeyi özlüyorsunuz. Anten orijinal Renault'un kendi üretimi. İç şu iç yapısını e, şeye koyacağım. Resim olarak koyacağım. Yani şunun iç yapısına bakın. Bir de bunun iç yapısına bakın. Yani gördüğünüz gibi nükleer santral gibi bir şey bunun iç yapısı. Şimdi kısaca e, nasıl montajlayacağız ondan bahsedeceğim. İlk önce e, şuraları söktüm. Kapı tutamaçlarını. E, tutamaçları nasıl söktüğümden bir bahsedeyim. Sonra e, tek kişi olduğum için zaman zaman böyle söküm işlerinden bahsedeceğim. Tutamaçları şöyle göstermek gerekirse şu böyle burada takılı arkadaşlar. Yani bunu şu şekilde üstten bastırarak böyle çekiyorsunuz, düşüyor. Bunu çektikten sonra bu iç kısmı şu şekilde gördüğünüz gibi bir tane şey var. Pim gibi bir şey var. Bak şurada şöyle biraz yaklaşayım. Pimi şöyle kaldırıyorsunuz tornavidayla. Bu şekilde kaldırdığınızda alttan üstten bu atmış oluyor. Yani içeride bunu şöyle bir sistem tutuyor. Aşağı yukarı, yani şu kısmı siz içeri bastırıp çekmeniz gerekiyor. Yani olay bu. Kapı e, tutamaçları bu şekilde sökülüyor arkadaşlar. Diğer söküm işlerini de ben tek tek videoda bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar koltuklarımızı yatıracağız. Ee, şuradaki döşemeyi şuraya koyacağız. Sonra şu burada duruyor ya bu parça arkadaşlar. Şurada ve şurada tork yirmi iki tane vidası var. Vidalarını çıkarttıktan sonra bunu bu şekilde çekiyorsunuz. Geliyor. Sonra şu parça burada kendi kendine duran bir parça. Herhangi bir yere e, tutunma vesaire vesairesi yok. Sadece bu parçayı dikkat ederken, sökerken dikkat etmeniz gereken yer sadece şurası. Burada, burada, burada ve burada dört tane hani zor çıkan yerleri var bunun arkadaşlar. Yani şurada şöyle göstereyim size. Şu siyah plastikte şu bir, iki, üç ve dört. Şu dört yer biraz zor çıkıyor. Zaten o dört yer tutuyor. Başka bir yer tutmuyor. Fitilleri söküyorsunuz.
Fitilleri zaten e, çektiğinizde fitiller geliyor arkadaşlar. Yani fitillerde hiçbir sorun yok. Bu şekilde bu tarafı söktük. E, diğer tarafı da aynı şekilde yine sökeceğiz. Sonrasında e, antenin alttan vidasının sökümü ve e, eskisinin çıkartması, takması var. Yine e, video olarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, burayı da söktükten sonra şimdi antenin e, girişini göstereyim size. Antenin girişi gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Antenin sadece e, radyo girişi mevcut. E, başka bir girişleri yok. Ben e, arabama sonradan R-Link takmıştım. Daha videosunu çekemedik ama çekeceğiz. R-Link e, dijital radyoyu destekliyordu. Ben hattını falan çektim. Şimdi dijital radyoyu da çekeceğim. İstanbul'da sözde yayın var ama net bilgim yok. Göreceğiz onu. Şimdi şurada iki tane parça var. Şu iki parçayı sökmek için e, şuradan birazcık aralayıp tornavidayla buraya bastırıp şu kısma bastırıp bunları çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çektikten sonra çıkıyor. Antenimizin e, girişi şu altta içeride. Fazla e, zarar gelmesin diye tavana ben ortaya kadar söktüm. Gördüğünüz gibi ortaya kadar bayağı oynuyor. Anteni sökmek için yirmi iki anahtar gerekiyor arkadaşlar. yirmi iki anahtarla eski anteni sökeceğiz. Ee, yeni anteni takacağız. Eski antenimiz bildiğiniz gibi normal anten. Sonra devam edeceğiz videoya yine. Evet arkadaşlar, eski antenimi söktüm. Eski antenin yuvası böyle. Gördüğünüz gibi eski antenimiz de bu şekilde. Eski antenin vidası böyle arkadaşlar. yirmi iki bir vida var. İçine oturuyor. Oradan elinizle söküyorsunuz. Ee, söktükten sonra Megane dörtlerde e, burası plastik. Kolay şekilde çıkıyor da başka arabalarda burada metal bir parça var. Bu metal parçayı içeriden elinizle e, bir tornavida vasıtasıyla bastırmanız gerekiyor. Bastırmazsanız bu metal parça engel oluyor çıkmasına. Megane dört bu şekilde. E, sonra buradan geçerken falan dikkat edin ki herhangi bir yere zarar vermeyin. Mesela orada airbag'imiz var. Megane dört için konuşayım. Şuradan kenardan aşağı doğru iniyor tesisat, sonra bağlanıyor. Şimdi e, yenisini takıp tesisatı bağlayacağım. Bu arada şunu göstermek istedim arkadaşlar. Antenimiz orijinal, orijinal olduğu için şu dip noktası e, ve oturacağı kare nokta birebir aynısı gördüğünüz gibi. Yani herhangi bir su alma e, riski vesairesi yok. Şurada bir contası var. Ekstra dışarıda da bir contası mevcut. Evet arkadaşlar, antenimizin montajının bitmesine çok az kaldı. Tesisatları takayım dedim. Ben dijital radyo tesisatı dediğim gibi çekmiştim zaten. Olduğu için onu buraya taktım. E, radyoyu da taktım. Diğerleri boşta zaten. Şimdi montajın az bir kısmı kaldı. E, bitti sayılır. Yani bu tarafı hatta şöyle göstereyim.
Bu tarafı topladım. Öbür taraf kaldı toplanacak. Bu taraf. Bakalım. Şöyle göstermem gerekirse köpek balığı anten bu şekilde arkadaşlar. Şimdi radyonun çekim gücünü de göstereceğim sizlere. Sıra geldi e, radyonun çekim gücüne arkadaşlar. Radyonun çekim gücünden önce şöyle e, R-Link ve göster, hayalet gösterge ve deri direksiyondan bahsetmek istiyorum. Kısaca bununla e, bahsedeyim. Ekstra videosunu çekeceğim. Bir türlü fırsat bulamıyorum şunun videosunu çekmek için arkadaşlar. İki aydır kullanıyorum bunu. Ee, ve acayip memnunum. Yani e, direksiyonun spor moda aldığımızda direksiyonun sertleşmesi yani inanılmaz bir duygu arkadaşlar. Yani spor modda falan böyle efsane oluyor. Direksiyon çok sertleşiyor. Yani çok değil aslında da sertleşiyor, onu hissediyorsunuz. Böyle arabanın gidişi falan bir altı gibi olmuyor sanki, yani dört dörtlük oluyor. Şimdi e, buraları geçelim. Asıl konumuza gelelim. Burada onu ben sonra videosunu çekeceğim. Şimdi radyomuz, ben zaten çeken, radyo çeken bir yerdeyim ama ekstradan sadece sesi dinleyelim. Ee, birazcık zaten R-Link'te de ses güzel oluyor arkadaşlar, yani fena oluyor. bir altı Joy'un sesi seslikten çıkıyor yani. Böyle ufak bir e, ses ayarı yapacağım. Bir saniye şunu bir durdurayım. Çok fazla bas gelmesin. Çünkü telefon birazcık kötü çıkartıyor sesleri. Çok fazla bas gelmesin istedim.
Dediğimiz Keyifsar her cumartesi saat on dokuzda Power Pop'ta.
Bir mevzu çıktığında ben görüp de dalmadım mı?
Devam ediyor. Güzeldi çocukluğum.
Evet arkadaşlar, yani çekim gücü e, kalitesi bu şekilde, bayağı radyo iyi oluyor. Ben şu anda e, bayağı hayran kaldım. Şimdi tavana geleceğim arkadaşlar. Herkesin merak ettiği konu. Tavanda herhangi bir e, çizilme bu taraflarda hiçbir şekilde mevcut değil arkadaşlar. Yani tavan tabir caizse dört dörtlük çıkıyor. Şurada ufak bir e, iz kalıyor. O da muhtemelen arkada bir şey var. O olay var arkada. Yani ufacık bir iz kalıyor şurada. Ve bu tarafta Yani çok belli belirsiz oluyor. Yani gözünüze gelmiyor bile bu iz. Bunları saymazsak tavan dört dörtlük çıkıyor. Bu iz bu arada Clio beşte de çıkıyor. Yani orada muhtemelen bir e, fabrikada tavanı arabaya takabilmek için kolaylaştıracak muhtemelen arkada kesik gibi bir şey var. Tavanın bütünlüğünden hariç. Yani onun haricinde tavanda hiçbir hata söz konusu olmuyor. Bu seferki anten e, kendime <laughs> hayırlı olsun. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.